Sevgili arkadaşlar, evet, yepyeni bir üniteye geçiyoruz. Ünitemizin adı Haklarımı Öğreniyorum ünitesi. Bu ünitemizde sizlerle beraber adı da üzerinde olduğu gibi insan haklarından, çocuk haklarından, gruplarımızdan, kurumlardan bahsedeceğiz. İlk konumuzun adını verelim mi? Evet, ilk konumuzun adı hangi gruplara üyeyiz? Hangi gruplara üyeyiz? Evet. Sevgili arkadaşlar, İnsan sosyal bir varlıktır. Yani her insan sevilmek, sevmek, bunun yanında üzerine giymek, değil mi? Bir evde yaşamak, bir ailesinin olmasını, sevdiklerinin olmasını, bir yerlerde çalışmak veya bir aktivitelerde bulunmak ister. Bunlar insanların doğasında vardır. Şu anda çevrenizde de çok nadirdir tek başına yaşayan, bir tane bile arkadaşı olmayan, annesi, babası, kardeşleri olmayan insan nadirdir. Çok azdır. Varsa bile o insan emin olun çok mutsuzdur. Yaratılışı gereği insanlar bir gruba ait olmak isterler. Aslında bu konumuzda bununla ilgisi var. Evet, hangi gruplara üyeyiz dediğimizde önce grubun anlamını belirtmemiz lazım. Grup dediğimizde bakın şöyle yazalım mesela. Grup. Belirli bir amaç için, belli amaç için toplanan insanlar. Toplanan insanlar. Genellikle gönüllüdür arkadaşlar. Gönüllüdür. Ve kısa sürelidir. Diyeceksiniz ki öğretmenim uzun süreli nasıl olacak? Kısa sürelidir. Evet. Uzun süreli dediğimiz kurumlar olacak arkadaşlar. Evet. Gruplar aynen dediğimiz gibi belirli bir amaç için toplanırlar. Kısa sürelidir ve arkasından da gönüllü olarak toplanırlar. Peki hangi gruplar olabilir insan hayatında? Hangi gruplar? Bir düşünün bakalım. Oyun grubu olabilir mi mesela arkadaşlar? Evet, oyun grubu olabilir. İnsanlar bir oyun oynamak için seksek, değil mi? Yakar top, bunu oynayabilmek için bir araya gelmeleri lazım. 3-4 tane, en az 3-4 tane çocuğun bir araya gelmesi lazım. Grup kurabilmek için en az kaç kişiye ihtiyaç var? En az 2 kişiye ihtiyaç var arkadaşlar. Evet, grup kurabilmek için. Arkasından başka ne grubu olabilir mesela? Mesela Okuldaki arkadaşlarınızı düşünün. Arkadaşlarınızla beraber bir deneyde deney grubu oluşturabilir misiniz? Evet, oluşturabilirsiniz. Peki bu deney grubu sizce 20 sene sürebilir mi? Sürmez. O halde kısa süredir, öyle değil mi? Sadece o ders için geçerlidir. Veya dediğimiz gibi okulda veya işte sokakta bir kulüpte işte oyun oynuyorsunuz, futbol oynuyorsunuz. Orada futbol grubu kurarken şey mi yapıyorsunuz? 5 yıl boyunca aynı, herkes aynı mı oluyor? Hayır değil, arada değişebiliyor. Veya biri taşınabilir, başka bir yere gidebilir. O yüzden arkadaşlar grup dediğimiz genellikle kısa sürelidir, gönüllüdür ve belirli bir amaç için toplanır. En az da 2 kişiden oluşur arkadaşlar. Gruplarda her zaman gönüllülük esastır. Yani isteyerek yaparız, bir araya geliriz. Evet sevgili arkadaşlar, grup dediğimiz aynı bu şekildeydi. Ne yapıyoruz o zaman? Grup kurallarına göre en az 2 kişiden oluştuğunu söylüyoruz. Nedir? Gönüllü olduğunu söylüyoruz ve belirli bir amaç için bir araya geldiklerini söylüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.